Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die üçüncü bölümde karşınızdayım. Evet, az önce e, yirmi ikinci gündeydik arkadaşlar en sonda. Aman yirmi birinci günü yapmıştık. Ama arkadaşlar ben az önce videoyu çekiyordum. E, kapattım. E, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Şimdi devam ediyorum. E, yeni Will Hero diye bir seriye başlayacaktım. Çektim videosunu. Telefonu kapattım tamamen. Kayıtta sorun oluştu diyor. Ben de silmiştim kaydı. Prenses var bir tane oyunda, bilenler bilir. Ee, neydi onun adı? Onu kurtarmıştık. Eğer kurtarmasaydım şey yapardım. Videonun devamını çekerdim hani serinin. Ama olmadı. Yani başka serilerde gelecek. Zaten The Battle Cats çekmeyeceğim bildiğiniz üzere. Zaten arkadaşlar <laughs> bir dakika boş konuşuyorum. Hemen oyuna başlayalım. Şöyle gidelim. Ya başlamadık aslında. Şöyle bir gidelim. Zombileri ezelim. Yakıt bitiyor. Şöyle yakıt tükendi. Çok yavaş. Oğlum yakıt tükendi. Ne çok yavaş. Garaja bir girelim. Ne alalım? Ee, şuradan şunu alalım ya. Ee, sürebileceğiz maksimum hızı arttırır diyor. Hemen şöyle gidelim. Aynen hızlandırıyor bizi. Şöyle bir gidelim. Ya telefonum da kasmayı bıraktı. O yüzden P U B G videoları da gelebilir. Mesela yarın P U B G videosu artı şey çekebilirim. Neydi onun adı? Into'da hiçbir fikrim yok. Şu, tabii yedi görüntüleme gelirse arkadaşlar. Gene sınır yedi görüntüleme. Yani gene sınır yedi görüntüleme. yedi görüntüleme geldiği zaman çekiyorum da arkadaşlar kanala abone olun ya. Yani abone olmanızı çok isterim. Yani bu videoyu gören kişiler inşallah kanala abone olur. Çünkü yani altı aboneyiz. Çok az abonem var. Biraz abonemi yükseltmek istiyorum da siz bilirsiniz. Beni dedi, her videoda dediğim gibi arkadaşlar sevdiyseniz, bu videoyu sevdiyseniz like atmayı, beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Şuradan bak bu sefer turbomuzu kırmadık. Şeyimizi de kırmadık. Çok iyi oldu bak bu sefer. Oo, turbo çok kötü yaptı bak bu turboyu. Şöyle bir yapalım, basalım turboyu. Of. Bayağı bir gidiyoruz. Bayağı bayağı gidiyoruz. Ve bir tane konteynerin üstünde durduk. Bayağı bir geçtik e, rekorumuzu. Şimdilik şuradan tekerlek alalım. Şuradan tekerlekler. Aynen. Uy, tekerlekleri vuruyorsunuz mu? Mükemmel oldu tekerlekler. Şöyle gidelim.
Da bu e, seri yani bayağı uzun olabilir. Mesela kırk elli bölümden oluşabilir. Çünkü ben bu seriyi sevdim. Yani sizler de sevdiniz. Çünkü bu üçüncü bölüm değil mi arkadaşlar? Çok izliyorsunuz. Ya bayağı bir izlenme alıyor. Mesela on görüntüleme almış arkadaşlar. E, diğer video. Bu diğer videomda on üç binde görüntüleme almış birinci video. Arkadaşlar yani görüntüleme atıyorsunuz. Yani izliyorsunuz. Severek izliyorsunuz bence. Yani o yüzden ben de çekiyorum. Oo, bizim bir taktik vardı, hatırladınız mı? İkinci videoda mı ne yapmıştım? İlk önce turboya basıyordum bak böyle yerlerde, hatırladınız mı? Şöyle turboyla gidiyordum. Şöyle gidiyordum. Sonra <laughs> şöyle gidiyordum geri. Geri kalanı da benzinle gidiyordum. Hatırlayan, izleyen izledi abi ikinci videoyu. Bu arada arkadaşlar yani e, bu videodan başlarsanız hiçbir şey anlamazsınız. Hani üçüncü bölümden. Arkadaşlar e, ilk defa izliyorsanız bu seriyi. Ya bence benim önerim arkadaşlar gidin bir şeyi izleyin. Birinci bölümü, ikinci bölümü falan izleyin. Oradan e, ondan sonra bunu izleyin. Çünkü hiç keyfi kalmaz hani. Bir şey anlamazsınız. E bunu dördüncü dakikada söyleyeyim ben. Şuradan biraz yakıt deposu alalım. Ay. Şuradan gidelim böyle. yirmi altıncı güne geçtik. Çok iyi. Şöyle bir şuraları kıralım. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Abi zaten taramalı tüfek e, maksimum seviyede. O yüzden çok güzel. Taktiği unutmuştum. Taktiği kullanalım. Şöyle bir uçalım. Aynen uçalım. Zaten o ekstra güç daha yeni tükendi. Ve hala sıkıyor mu? Peki e, cephane? Şey A K kırk yedi sıkıyor mu? Aynen abi sıkıyor. Sıkıyor. Çok pis sıkıyor hala. Şöyle. Şöyle. Oho, daha bizim e, benzin çok. Baksana. Bayağı bir var. Gidelim. E, inşallah arkadaşlar ya, ya bu bölümde ya da dördüncü bölümde falan şeye geçeriz. Şu ikinci benzinliğe geçeriz de arabaya geçmek bence inanılmaz zor. Bu arada arkadaşlar e, üçüncü bölümden ikinci benzinliğe geçersek bayağı iyi olur. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi arabaya ulaşmak bence çok zor yani, inanılmaz zor. Çünkü arkadaşlar şey neydi onun adı? Baksanıza şu arabanın yoluna. Bayağı fazla bir yol var. Rekoru geçemedik. iki yüz beş lira verdi. Ne alalım? Kilo ne? Engeller o zaman tamam. Alalım artık bu neyse. Hmm, şöyle gidelim. Yine arkadaşlar klasik her video dokuz dakika gene. Ama bu videoda bir değişiklik olsun arkadaşlar. Bu video bir on dakika olsun.
Bu video on dakika olsun arkadaşlar. Ya çünkü bir videomuzda on dakika olsun. dokuz dakika, dokuz dakika sıkıyor. Şöyle gidelim. Hmm. Kilo almamız bence kötü oldu biraz. Şuradan bence uçalım abi. Buradan uçalım. Şuraya kadar. Oy, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aynen, arabanın alt şeyi kırılmış. Alt koruması kırılmış. Orada bir koruma vardı. Şöyle ekstra gücü bir bitirelim. Daha benzinimiz var var. Cephaneyi de tükettik. Şöyle gidelim. Şöyle. Boynunu kestik zombinin. Şöyle. Bence bak bu sefer rock, rocker diyecektim. Rekorumuzu geçeriz arkadaşlar. Bence bu sefer rekorumuzu geçeriz ha. Siz ne diyorsunuz? Ben rekorumuzu geçeriz diyorum abi. Aynen, rekorumuzu geçtik. Yani rekorumuzu geçtik. Çok iyi. Benzin istasyonuna varacağız. Varacağız ama varamadık. Çok mükemmel. Çok çok ucunda böyle hani. Ya ekstra güç alacağım ya. İyi yani, işe yarıyor. Burada ne var? Hızı arttırır ve yakıt verimliliğini geliştirir diyor. Güzel. Şöyle motorumuzu da bir alalım. Bence bak bu sefer gideriz ha. Bu sefer gideriz gibi geliyor. İkinci benzinliğe. Şöyle bir gidelim. Yine klasik abi. Her her tarafta aynı zombiler çıkıyor zaten. Ya türleri aynı değil de aynı yerde çıkıyorlar. Ama bu sefer şöyle dojlamak istiyorum diyecektim. Dojlayamadım. Şöyle gidelim. Buradan bu siz yok abi, yok yok, bir şeylerimiz kırılıyor biz oradan atlayınca. Biz üstten gidelim gene. Abi bak burası çok rahatlatıcı değil mi? Bak bütün kutular düşüyor pıtı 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 pıtı. Şöyle. Aa bak burayı patlat patlatmadan <laughs> geçtik diyecektim de patlattık. Bence burada ekstra güç kullanılır agam. Şöyle. Şuradan. Daha cephane tükendi. Ekstra güç tükenmedi. Oo, benzinimiz de var. Abi yetişir miyiz ya? Ya bu bölüm gerçekten geçmek istiyorum o ikinci benzinliğe. Gerçekten geçmek istiyorum. Şöyle. Bence geçeceğiz ya. Benzin yetiyor çünkü. Yetiyor mu? Aynen, daha yanıp sönmedi. Ya yetecek ya, hadi. Hadi lan. Yetsin lan. Daha yanıp sönmedi. Yetecek galiba. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu ya. İşte bu. İkinci benzinliğe geçtik. Bu biraz güzel oldu. Bu biraz güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Şurası oyunun bittiği yer galiba. Of. Bayağı iyi oldu bu. Şimdi biz bir maksimum ekstra yani güç alalım. Zaten video on dakika demiştik. yirmi o, yani otuzuncu günde falan bırakırız. Şöyle gidelim. Şöyle.
Aa bak bu sefer farklı. Şunları falan bir kıralım. Ama yani şu arabaya uzaklık inanılmaz fazla. Hani iki benzinlik uzaktayız hani bildiğiniz arabaya. Ben ne aldım lan arabaya? Ha, turbo hızı aldım, doğru. Lan turbo hızımız şeyden daha güçlü. Neydi onun adı, şu benzinden daha fazla oğlum. <laughs> Ya da bu maçtan sonra bırakırız. Zaten bu maç uzun olacağı için baksana daha benzin bitmedi. Şuradan şöyle gidelim gene aynı yerlerden. Aynı yerleri dediğimde ilk defa şey yapıyoruz. Şuradan. Ben bu oyunu oynamıştım ya. İkinci arabaya geçmiştim. Şaka lan şaka oğlum, ben ne ara oynayayım. Şöyle gidelim. Son son turbo. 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 Abi. Ama bayağı iyi bir rekor yaptık. Ee, iki yüz seksen dört liramız oldu. Benzin alıp bitiriyorum arkadaşlar bu videoyu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bu videoda gerçekten arabamız e, pek gelişmedi ama motor güçlendirdik. Şey güçlendirdik. Benzin iki tık kaldı. Tekerleklerimiz güçlendi falan. E, yani size lafı çok uzatmadan arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yine görüşürüz. Bay bay.